Selam arkadaşlar, Motobiker TV'ye hoş geldiniz. Bugün size Aprilia Tuono 660 Factory'nin Mia bağlantısını yapacağız. Kendim WhatsApp grubunda, Aprilia grubunda olduğum için çok bu soruları duydum. Şimdi kontağımızı önce açıyoruz. Selamlıyoruz, bekliyoruz. Şimdi buradan Mia Pairing, Mia'yı önce resetliyoruz. Umarım arkadaşlar net görünüyordur. Bunu yakınlaştırarak da bakabilirsiniz. Bir daha Mia'ya reset attık. Şimdi Mia'yı resetledikten sonra her ihtimale karşı ben iki defa resetledim. Kontağı kapattık. Kontağımızı açtık. Selamlamasını bitmesini bekliyoruz. Şimdi geldik buradan. Mia Pairing'e girdik. Onaylama tuşumuzu bununla yapıyoruz arkadaşlar. Mia Pairing'deyiz. Yakından da göstereyim de artık ne kadar görünüyor bilemem. Mia Pairing Phone'a tıkladık. Arıyor şu anda. Biz geldik buraya. Bluetooth'umuzu açtık. Konumumuz açık oluyor. Evet, arıyor şu anda. Şimdi telefonda bunu bulduk. BT Router'ı bulduk. Router mı ne? Onu bulduk. Şimdi burada kişilere izin veriyoruz. Şifre ise 1, 2, 3, 4 tane 0 girdik. Evet, şimdi bağlandı. Aramalar için bağlı diyor. Şimdi izinleri vereceğiz.
Aprilia uygulamasına gidiyoruz. Buradan izin veriyoruz SMS'te. Motorumuzu seçtik. Kornata bastık. Ne istiyoruz? Bunu onaylıyoruz hepsini. İzin veriyoruz. Bağlantımız devam ediyor. Gelen bildirime ok diyoruz. Evet arkadaşlar, bağlantımız yapıldı. Şimdi Bluetooth'umuzu kapatacağız. Kontağımızı kapatıp açıyoruz bir daha. Buradan Bluetooth'u açıyoruz. Bağlantı diyoruz. Burada 3 nokta var, ona basıyoruz. Bağlandı. Şimdi yes diyoruz. Bakımız oldu sanırım. Navigatora giriyoruz. Ok diyoruz. Burada bir yer yazıyoruz hemen. Peynirci Baba diyelim. Bir tanesini seçiyoruz. Şu anda navigasyonu ayarlıyoruz arkadaşlar. Go'ya bastık, git diyor. Şimdi bu menü tuşuna uzun basıyoruz. Navigasyonumuz geldi arkadaşlar. Bir de aynı tuşa uzun basıyoruz. Çıkıyoruz. Şimdi buradan stop'a bastım. Buradan çıkışı yaptım. Şimdi gelelim intercom eklemeye. Mia Pairing'e girdik. Pirinç Phone'un altında Pairing Headset 1 var. Evet arkadaşlar. Ona basıyoruz. Basıyoruz, bir daha o arama girecek. Bir daha giriyoruz. İşlemi tekrarlıyoruz. Girdi şimdi. Intercom'umuz açık. Basıyorum.
Arama yönlenmeye geldi. Şimdi ben Kaldo'yu bağlayacağım. Bir de Sena'yı bağlayacağım. Arıyor. PCC geldi ekranda. Üzerine bir defa tıkladım. Bekliyoruz arkadaşlar. Bağlantı olacak şimdi. Evet. Ekranda bir kask işareti çıktı. Şimdi arkadaşlar geliyoruz şeye. MIUI Pairing'den Headset 2. Başlıyoruz. İkinci interkomu da aynı şekilde kuruyoruz. Bekleyelim biraz. Bazen böyle hatalar veriyor da kontağımızı kapatıyoruz. Aynı adımlarla devam edeceğiz. Açıyoruz kontağımızı. Evet dostlar. Şimdi gelelim MIUI Pairing'e. Başlık. Headset 2'yi seçtim. Arama girecek birazdan.
Oo, makine iyiymiş lan. ABS yok ama değil mi? 50'liğin 125 değil mi? Yolluk mu? Marka ne bu? EVS işte. EVS değil mi?
Aynı işlemler hemen hemen yapılıyor. Başlıyoruz. Şu anda gelmeme sebebini ben de anlayamadım ama gelmesi lazımdı. Neyse. Öbür interkomumuzu kapatalım. Onu kurduk.
Şey mi? Kılıbık mı? Ya çocuklar freelik yapmış.
Şimdi
Kaç model bu?
ekran dondu. Kapatıp açarım yeniden.
USB yeri var mı?
Bağlantı yapıyoruz.
Ha, buradan mı?
Abi gece aldım işte, gece aldım eve geldim.
30'a mı aldın sen?
Buradan Mia Pairing Heads Pairing Headset
Parayı Ben hiç bilmiyorum. İş yok yok.
Evet. Ona bakana kadar onu da aynı şekilde ekliyoruz da şimdi başka bir şey göstereceğim. Buna bastık. V2'li diye bir yer var. Geldik oraya. Bastık, bir de mod var. Moddan Root'tan Race'e nasıl arıyoruz? Bir daha basıyoruz arkadaşlar. Aşağı tuşuna bastık mı? Onaylama tuşuna bastık mı? Race'e geçti. Evet, şu anda ekran değişti. Keylink moda geçti. Şimdi bir de uzun bastım. Bir daha bastım uzun. Ve kireci. Çıktık yanlışlıkla. Bir daha bastım. Bastım bir daha. Race'den Road'a almak için bir daha bastım. Üzerine aşağı indirdim. Road'da geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha şeyi deneyelim. Pairing Headset 2'yi deneyeceğiz. Normalde direkt arama girmesi lazımdı da giriyordu da. Şu anda niye böyle yaptı anlayamadım. Bir daha basalım. Evet, başka bir şey göstereceğim. Buradan geldik. Aynı işlemi telefonda da yapabiliyoruz. Evet.
Güzel. Sana abi.
Bastık buna.
Aldım işte otomatik
Şimdi arama yapıyor. Bu arada en fazla iki telefon ve iki intercom kurulabiliyor arkadaşlar.
At bakayım 3-4
Ekran kilitlendi. Bakalım bulacak mı? Telefondan da bağlanıyor da. Evet. Sana 50C dedi. Bastık buna. Şimdi arkadaşlar burada benim gibi İngilizce bilmeyen arkadaşlar çeviriye giriyoruz. Kulaklık yolcusunu seçiyoruz. Buradan bir daha bakalım, emin olalım.
Sesi güzel ama.
Ekran çevirisine en alttan büyüktü. Evet. Buraya bastık. Buna bastık.
Üçgen oluyor var ya.
Şeye göre benim direksiyona göre ağır.
Böyle de bağlanıyor.
İyi güle güle kullan kardeşim. O paraya da yani. Abi dükkana gidip gelmeye kadar anladın mı? Ben motorun
Şeyden rahat o, 50'likten rahat.
Evet, şu anda bağlandı arkadaşlar. Alt interkomunu da bağladık. Şimdi önceki bağladığımız kabloyu da açıyoruz. Evet, şimdi iki interkomumuz da bağlı arkadaşlar.
Bazen motordan arama yapmıyor. Arama yapmadığı zaman şeyden yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi MIUI Pairing'den yukarı geçiyoruz. Voice Control, Intercom. Şimdi son burada bakalım neler geçmiş.
Onun kendi şeyi yok muymuş lan? Şöyle çanta bağlama.
Onları sorarım.
Ha şu demiri güzel ha.
Tamam.
Ne var abi?
Evet arkadaşlar. Intercom'a bastığınız zaman 10 oldu. Şimdi bu iki arkadaş kask olsaydı birbiriyle konuşabiliyordu. Evet.
Ama motorun duruşu güzel.
Ama bu sırada müzik dinlemeniz kesilebiliyor. Bilginiz olsun. Buna bir daha bastığımız zaman off oluyor. Ama bazen seyahatte bu 10 iken ses gidebiliyor. Herhalde o benim sana intercom'dan kaynaklı olması lazım. Ama onu bir daha tekrardan kapatıp açınca alıcı ve sürücü birbiriyle görüşme sağlayabiliyor. Burada başka ne anlatabilirim? Watch kontrolümüz var. Watch kontrolümüze giriyoruz. 10. Bugün hava kaç derece olacak? Şimdi bu intercom'a bağlı olduğu için buradan böyle bir bağlantı yapıyor. Tabii bizim şu anda mikrofonumuz bağlı olmadığı için böyle. Arkadaşlar, burada odometremiz var. Toplam kilometremiz. Time var. Burada telefonumuz var. Burada müziği başlatıp durdurabiliyoruz. Şu anlık her şeyimizi önce buradan MIUI reset yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Önce burada MIUI'yi resetliyoruz. MIUI'yi resetledikten sonra ben devamlı iki defa resetliyorum. Sonra açıp kapatıp bağlantı öyle yapıyorum. İsterseniz bir defa resetleyin. Devam edin ya da açıp kapatıp yeniden başlayın. O sizin bileceğiniz bir şey. Sonra MIUI'yi resetledikten sonra MIUI Pairing var. MIUI Pairing'e giriyorum. Pairing Phone'u seçiyorum. Ondan sonraki işlemlerden sonra telefonu bağlıyorduktan sonra Pairing Headset 1'i seçiyorum. Onu da yaptıktan sonra Pairing Headset 2'ye tıklayıp onu bağlıyorum. Yani işlem bu kadar. Mesela diyelim Diyelim şeyi sıfırlamak istiyoruz. Triplerimizi sıfırlamak istiyoruz. Onaylama tuşuna hızlıca basıyoruz kare olana. İşlemimiz sıfırlandı. Mesela burası sıfırlandı bakın. Burası sıfırlandı. Ama A verimiz de duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir saniye. Çok sorulan bir soru var. Arkadaşlar, burada navigasyonumuz var. Bu şu anda burada radar tabela okuma özelliği olduğu için burada 50 ile diye diyor. 50'nin üzerine çıktığımız zaman bu yanıp sönüyor. Ondan sonra uzun bastık buna. Vehicle'e girdik. Bir saniye. Vehicle'e girdik. Arkadaşlar, burada Shift Light'ta şey var. Shift Light'ta ne yapıyoruz arkadaşlar? Motorumuzu vites değiştirme ışıkların kaçta yanmasını istiyoruz. Onu seçiyoruz. Ben 12.000 seçmişim. Buradan aşağı indirebiliyoruz. Yukarı çıkartabiliyoruz. Bir daha kareye bastığımız zaman onaylandı. Quick Down var. Bu ne demektir? Quick Shift'i açıp kapatıyor. Bizim aşağı yönlü Quick Shift'imiz açık. Burada da kalibrasyon var. Kalibrasyonda ne yapıyoruz? Arka teker değiştiği zaman onun kalibrasyonunu yapıyoruz. Aşağıda engine brake var. Onu da biliyordum. Onu da biliyordum ama onu da telefonu tutacaktan çıkartıp çeviriye soracağız. Engine brake ne demekmiş? Acil durum frenidir arkadaşlar. Acil durumda dörtlü yansın mı yanmasın mı onu demek istiyor. Yalnız bu ABS devreye girdi girmedi ile alakası yok. Yani siz frenleme yaptığınız zaman iç ısırı devamlı tabi normal ısırın frenin. Sonra sert bastığınız zaman dörtlü yakıyor. Bu da arkadaşlar far modudur. Otomatiğe almışız biz.
Yani böyle geldik arkadaşlar, buna aşağıdaki menüye geleceğiz. Burada saat var. Dislike, pardon, yanlış yönlendirmeyeyim. Çeviriye soralım. Neymiş? Görüntüleme var. Bunlar da sanırım falla falan ilgili olacak. Ben de bunu pek fazla anlamadım. Arkadaşlar burada saat var. Okluk. Ön işte speedimiz var işte. Burada bazen ne oluyor? Bazı arkadaşlar bunu çok soruyordu. Şimdi arkadaşlar buradan geldik. Sanırım bu hizmetlerdi, evet. Bu hizmetlerdi. Tam emin değil. Evet, bu hizmetlerdi. Aşağı geldik. Bu arada akümüzün voltajı düşüyor. Mars'a basacağız. Burada arkadaşlar saati ayarlıyoruz. Buraya geldiğimiz zaman da speed kilometre hız cinsinden mi olsun? Mesela MPH yazdık. Kilometre hız cinsinde bunu seçiyoruz. Buna geldik. MCK demiş. Burada litre kilometreyi seçtik. Bunu yapıyoruz. Mesela derece, sıcaklık derecesine geliyoruz arkadaşlar. Sıcaklığımız nedir? Derecedir. Mesela değiştirmek için bir daha basıyoruz. FC yapıyoruz. Onaylamak için zaten kare tuşuna basıp çıkıyoruz. Aşağıda da diller var arkadaşlar. Bakıyoruz hangi diller var. İtalyanca var, Farsça var, İspanyolca var. Ondan sonra İngilizce kullanıyoruz. Burada da servis var. Servis kodu ve kodu versiyon falan var. Yani arkadaşlar Mia'mızın bağlantısı böyle. Bu root modunda olan üniteydi. Şimdi Raze'de ne önümüze çıkıyor ona biraz bakacağız. Raze'e girdik. Çıkışımızı yaptık. Bir de basıyoruz. Onda da hemen hemen aynı şeyler çıkıyor. Mesela burada yaptığımız turlar çıkıyor. Ona zaten bu ekran da o turun ekranıdır.
Arkadaşlar umarım yani faydalı bir video olmuştur. Çok soruluyordu özellikle 100 kilometre kadar kaç litre yaktığımı nasıl göreceğim. Bunlar çok soruluyordu. Ve de Mia'nın bağlantısı en çok sorulan intercom bağlantısıdır. Arkadaşlar ufak tefek kusurumuz olduysa affola, elimizden geldiği kadar sizin için bir video çektik. Umarım işinize yarar, faydalı olur. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bol gazlayalım. Bugünlük Motobiker TV'den bu kadar. Allah'a emanet olunuz.